Ve salgının seyrinde ilk bakılan yer İstanbul. İstanbul'dan iyi sinyaller gelmiyor. %30 oranındaki vaka artışı hastanelere de yansımaya başladı.
Vakalar artıyor, İstanbul'da risk büyüyor.
Dikkat etmek lazım. Dikkat etmediğimiz müddetçe artacak.
Dikkat etseler bu kadar çoğalmaz zaten.
Esneyen kısıtlamalarla birlikte kalabalık daha da arttı. Yoğunluk İstanbul'un her yerinde.
İstanbul'da koronavirüs vakaları artarak devam ediyor. Aslında İstanbul salgının başından beri her zaman riskli bir bölge. Çünkü burası çok kalabalık ve özellikle İstanbul'un çarşı pazarlarındaki görünen bu yoğunluğun önüne geçilmediği takdirde vaka sayılarındaki artış durdurulamıyor.
Millet alışveriş yapmak için geliyor ama netice ne olacak belli değil yani.
Millet geziyor sağda solda, öyle bir şey var, ne bileyim.
Herkesin dikkat etmesi lazım.
Kısıtlamaların gevşemesi tedbirsizliği beraberinde getirdi. Salgın bitti düşüncesi vaka artışlarının bir başka sebebi.
Nihaya bu kısıtlamaların devam etmesi mümkün değil ama halkımızın da bu kısıtlamaların gevşetilmesini salgının bittiği anlamında algılamaması, kapalı mekanlarda fazla zaman geçirmememiz çok önemli.
İnşallah düşüşe geçeriz diye umut ediyoruz.
Herkes kendi kollayacak.
Vaka sayıları artıyor. Ne diyeceksiniz? Ama maskeyi indirmeyin efendim. Vaka sayıları artıyor.
Artsın. Eceli giden gider.
Öyle bakmamak lazım şimdi.
Yani diyorum.
Tedbirlere uyuyor muyuz efendim?
Uymuyoruz. Bu tarafa hiç uymuyor.
Siz de az daha maskeyi indiriyordunuz.
<laughs> Konuşmak için indirdim ama.
Herkes kendini koruması lazım. Bunlara dikkat edeceğiz.
Açılan kafe ve restoranlarda da risk daha büyük. Hastalığın yayılma hızını düşürmenin yolu tedbirli olmaktan geçiyor.
Mart'ın başından beri açık olan kafe ve restoranlarda da risk çok büyük. Çünkü orada maskeler iniyor ve hastalığın bulaşma riski daha da artıyor. İşte vatandaşların bu tarz mekanlarda daha dikkatli olmaları gerekiyor. Kafe ve restoranlarda bu dikkat gösteriliyor mu efendim?
Gösterilmiyordur büyük ihtimalle, biz de göstermiyoruz zaten.
Hijyenimizi sağlıyoruz, sosyal mesafemizi sağlıyoruz, HES kodunu soruyoruz.
İş vatandaşa kalıyor yani.
İş biraz vatandaşta.